Merhabalar, ben Elif Sude Sönmezgil. Yerel seçimler yaklaşırken biz de keşanonline.com olarak Keşan Belediye Başkan adaylarımızla röportajlarımıza devam ediyoruz. Kendilerine 5 soru yöneltiyor, olabildiğince kısa ve net cevaplar istiyoruz. Bugün de mevcut Keşan Belediye Başkanımız ve Cumhur İttifakı Keşan Belediye Başkan adayımız Sayın Mustafa Helvacıoğlu ile birlikteyiz.
Evet, teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
Sizler çok memnun olduk.
Bizler de çok iyiyiz.
İyi günler diliyoruz.
Bu yoğun temponuzda bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Bizi halkımızla, hemşerilerimizle buluşturduğunuz için ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İlk sorumla başlamak istiyorum. 5 yılı tamamlamak üzeresiniz. İkinci dönem için de adaysınız. Neden bir 5 yıl daha istiyorsunuz? Neden aday oldunuz?
Evet, 5 yıl bir şehir için, yeni bir başkan için yetmediğini görebildim, anlayabildim. Ama bunu görmeme gerek yok. Ben ilk dönemimde de belediye başkanı olmak istediğimde 10 yıllık plan yaptım. Projelerimi de 10 yıllık yaptım. Hız kesmeden 10 yıla sığdırmak için çözüm ürettim. Bunun da %60'ını, 70'ini ilk dönem yaptım. Rağmene yaptım. Ne demek rağmen? Meclise rağmen, pandemiye rağmen, ekonomiye rağmen, dünya ekonomisine rağmen, depreme rağmen %60'ını ilk dönem neticelendirdim. Bir kitap hazırladık, neler yaptığımızı ben bile inanamadım. 400 sayfalık bir yaptıklarımızı anlatan bir broşür, daha doğrusu bir kitap, ansiklopedi boyutunda olmuş. Espri yaptık hatta kitap hazırlanırken. Gerçekten Keşan'da bir değişim başladı. Zaten değişim şartla çıkmıştık yola. Değişim zamanı demiştik. Mahcup da olmadığımızı düşünüyoruz Cumhur İttifakı olarak. Keşan'ı 2019 yılında teslim aldığımda 2010 yılının Keşan'ıydı. Çok işimiz vardı. Bu vesileyle ciddi bir operasyona girdik. Bu operasyon bizim için Keşan'ı geliştirme seferberliğiydi. Her şeye rağmen, az önce saydığım nedenlere rağmen il seviyesine gelecek bir Keşan'ı hayal ettik ve başarıyoruz. Hayalet Keşan'dan hayal ettiğimiz Keşan'a doğru gidiyoruz. Sorunuzun cevabına geleyim. İkinci 5 yıl neden? Zaten 10 yıllık çıktım. Üçüncü dönemi hiçbir belediye başkanım üçüncü dönemi düşünmesin diye eklemek istiyorum. Herkesin tasarrufu kendine ama bir belediyecilik iki dönemdir. Hem enerji anlamında, hem verimlilik anlamında, hem de o şehrin vizyonu anlamında iki dönem yapmaya karar verdim. Şimdiden anons ediyorum, şimdiden ilan ediyorum, şimdiden deklare ediyorum. İki dönem sonra ben olmayacağımı söylemiştim. İki dönem için çıktım. Birinci maçın birinci yarısı, Maçın ikinci yarısına da çıkıyoruz. Maçın birinci yarısı 1-0 ise ikinci yarısı 4-0 olacağına da şimdiden tüm hemşerilerime söz veriyorum. Canla başla Keşan'da çalışmaya ikinci dönemde devam edeceğiz.
Peki, teşekkür ederiz. Seçimi kazanırsanız Keşan'da ikinci 5 yıl içinde yapmak istedikleriniz nelerdir? Neleri değiştireceksiniz?
Şöyle bir kere Keşan'da yaşam tarzı değişti. Keşan'da spor, kültür, anlayış, engelliye bakış, sokak hayvanlarına bakış açımız değişti. Keşan'da yaşam tarzımızın içinde ne varsa, sosyal donatılarımızın içinde ne varsa her şeyin değiştiğini ve hareketlendiğini gördük. Bitti mi? Bitmedi. Ben de bitiremeyeceğim. Geçmiş dönem başkanlarımın bitiremediği gibi ben de bitiremeyeceğim. Ama bir kalkınma seferberliği başladı. Bir gelişim seferberliği başladı Keşan'da. Şehir dışında, yurt dışında, ilçe dışında yaşayanlara sorduğumda öyle fark ediyorlar ki biz Keşan'ı değiştiğini göremiyoruz. Niye? Her gün yanındayız, her gün beraberiz Keşan'da neler oluyor diye. Gözümüz öyle alıştı ki eskiyi hatırlamaz olduk. Yolları hatırlamaz olduk. Keşan'daki ciddi bir şekilde değişim olduğunu çabuk unutur olduk. Çünkü konfora çok çabuk alışıyoruz. Biz rahata çok çabuk alışıyoruz. Bunun için bizler Keşan'da çok şey değiştirdiğimize inanıyorum. Çevre ilçelerin önüne geçmek için çaba sarf ediyorum. Çünkü dünya yarış içinde. Dünya sadece belediyecilikte asfaltı anlatmıyor. Her şey var. Çocuk da var, büyük de var, canlı da var, çiçek de var, sokak hayvanı da var, engellisi de var, yarışması var, turizmi var. Keşan Online nasıl marka olduysa ben de Keşan'ı marka yapmak istiyorum. Yani bakın şu anda Müze Keşan'ın bahçesindeyiz. Yani gurur verici bir meydan oluşturuyoruz 18 Mart'ta açılışımızla. İkinci meydanımızı yapıyoruz. Bir meydanımız yoktu, bırakın. İkinci meydanımızı yapıyoruz. Ben Keşan'a aşığıyım. Siyaseti biz hizmetle pekiştirdik. Hizmeti öne koyduk. Cumhur İttifakı olarak yola çıktık ama ben şu anda sizlerin huzurunda herkese teşekkür ediyorum. Kim herkes? Bütün Keşan halkına. Herkes yanımızda oldu. İnanın yanımızda oldu. Tarafsız taraflı, partili partisiz, A partili, B partili, C partili demeden biz bir bütün olduk. Göreceksiniz 2024 seçimlerinde bir blok olacak Keşan. Keşan İttifakı olacak. Çünkü hiç kimse bu gelişmeyi durduramayacak.
Teşekkür ederiz. Keşan'ın bugün için acil çözüm bekleyen sorunu nedir?
Evet, acil çözüm bekleyen sorunları istihdam sorunu, trafik, Bunların dışında su vardı, su problemini çözdük. Mücavir alanların sorunları var. Arıtma tesislerimiz var Erikli Yayla'da. Çevre yollarımız var Keşan'da. Organize sanayi bölgemiz var Paşayiğit'te. Bunlar ana başlıklar. Otopark sorunumuz beşinci sorun sayabilirim sizlere. Artık büyük projeler, büyük hedeflerle ikinci dönemi geçireceğiz. Yani çok gözle görülen bir şeyler olmayacak ikinci dönem. Görsel şeyler olmayacak ama ana sorunlarımızın blokları olacak. Eski itfaiyenin orasını gençlik merkeziyle otopark alanı olacak. Pazar yeri olacak, fuar alanı olacak. Eski belediyenin olduğu yer müthiş bir tesis bekliyor bizi. Organize sanayi bölgesinin gelişimi Keşan'a planlı bir büyüme sağlayacak. Saros Körfezi'nin altyapısal sorunu bize turizm katkısını ona katlayacak. Bunları görmemezlikten gelemeyiz. Bunlar da iktidar işbirliğiyle olacak işler. İnanın vatandaşım da şunu bilsin. Bugüne kadar ne yaptıysam iktidarın gücüyle yaptım. Ne yaptıysak Cumhurbaşkanımızın talimatıyla yaptım. Ne yaptıysak bakanlarımızın ve ilgili kurum kuruluşların desteğiyle yaptık. Tek başına bu dönemde, hele şu dünya ekonomisinin zor olduğu bir dönemde, deprem yaşamışken, pandemi geçirmişken, ekonominin sarsıldığı bu dönemde bizler belediyeci olarak aklımızı başımıza aldık ve diyorum ki bütün hemşerilerime, ne olur iktidarı olan partimizin, Cumhur İttifakımızın belediyesine sahip çıkalım. Siz hangi partili olursanız olun, ister Cumhuriyet Halk Partili, ister AK Partili, ister CHP'li, ister MHP'li. Ama gelin Keşan'ın gelişiminde Keşan İttifakı'nı kuralım. Bunu yapalım, bunu değerlendirelim, bunu da bu fırsatı da kaçırmayalım. Maçın ikinci yarısına sağlıklı bir şekilde çıkalım. Az önce söyledim, maçla tarif ediyorum ama en kolay tarif olduğu için vatandaşımın en güzel anlayacağı dilden konuşuyorum. Maçın birinci yarısı bitti, ikinci yarısı devam edecek. Biz bu belediyeciliği biliyoruz. Biz bu belediyeciliği yapacağız ve yapmakla da öğrenmekle artık vakit kaybetmeyeceğiz. 1 Nisan'da sanki seçim olmamış gibi işlerin hemen devamlılığını sağlayacağız. Ve projelerimizi 10 yıllık yapıp şahsım olarak ben belediyeciliği bırakmak istiyorum.
Peki. Sizin için bir belediye başkanı hangi özelliklere sahip olmalı?
Şöyle, vatandaşından sonra yatmalı, vatandaşından önce kalkmalı. Makamda çok kalmamalı, sahada olmalı, alanda olmalı, kabristanlıktan, mezarlıktan doğuma kadar vatandaşın yanında olmalı, cenazesinde olmalı, hüzünlü gününde olmalı, mutlu gününde olmalı, sorunun başında olmalı, yangının içinde olmalı, dertlenmeli, bir belediye başkanı dertlenmeli, Şehrine dertlenmeli. Bunu da seçim kazanacağım diye, bunu da iyi görüneyim diye de yapmamalı. İçinden gelmeli. Ne olur herkese sesleniyorum. İdeoloji ayrı, belediye başkanı olacağım diye yakıştırma ayrı ama içinden gelen insanlarımızı belediye başkanı yapın. Sevsin Keşan'ı, eşinden, işinden, aşından daha çok şehrini sevenlerle buluşturun Keşan'ı. Bu bütün idareciler için geçerli. Heyecanı hiç bitmemeli. Şunu ifade edeceğim, sizlerle paylaşmak istiyorum. Birinci günü, seçildiğim birinci günü ses tonumla, heyecanımla, vücut dilimle, ruh halimle, mutluluğumla, sinerjimle, vizyonumla nasılsam şimdi de öyleyim. 10 sene içinde de öyle olacağımdan kimsenin kuşkusu olmasın. Ben şehrimi çok seviyorum. Ben bu işi çok sevdim. Bir daha dünyaya gelirsem yine belediye başkanı olurum ama 3 dönem değil. Bir dönem daha müsaade istiyorum halkımızdan, hemşerimizden. Şu işleri bir tamamlayalım. Dereden geçerken at değiştirilmez. Enerjiyi öne çıkaralım, vizyonu öne çıkaralım, iktidarı öne çıkaralım. Mutluluğu, huzuru, gelişimi yakalayacaksak birlik, beraberlik içinde Mustafa Helvacıoğlu'nun adaylığının etrafında bütün partili dostlarımı, hangi partili olursa olsun bütün partili dostlarımı davet ediyorum 31 Mart sandığına. Çünkü ben herkesin başkanı olacağım, her görüşün başkanı olacağım. Ben Cumhur İttifakı'nın adayıyım ama herkesin baktığı yere bakıyorum. Çünkü ben 58-59 yaşındayım. Ben bu Keşan'ı en iyi tanıyanlardanım. Hiç mütevazi olmayacağım. Bu işin mükemmelliyetini bilenlerdenim, sorumluluğunu bilenlerdenim, haddimi bilenlerdenim. O yüzden nasıl bu belediyecilik yapacağını bilenlerdenim.
Peki. Keşan için bir hayaliniz var mı? Hangi projenizi tamamlamış olursanız kendinizi başarılı kabul edersiniz?
Şöyle, az önce söylediğim gibi biraz Keşanca düşündüm ben. İlçe bazında düşündüm ben ama Keşan'da bir hayalim var mı? Ona il olma seviyesine getirmek için bu benim gücüm yetecek, bu ikinci bizim gücümüz yetecek. Cumhur İttifakı'nın gücü yetecek ikinci 10 yılı tamamlamaya. Ama hayalim Keşan'da bir üniversite kurmak. Keşan'da bir ulusal markaların olabileceği bir vakıf üniversitesi, bir devlet üniversitesi olmaz çünkü Trakya Üniversitesi'nin başlığı altındayız ama bir özel üniversite kurmak. Yani Keşan'ın coğrafyası çok güzel. Allah bir coğrafya vermiş bize. Yok yok. Saros Körfezi'nin ulusal tesislere açılması, yazlık tesislerine açılması, Keşan'ın OSB'sinin markalaşması, Keşan'da sadece yaşam tarzının bizim insanlarımızın, Keşan'da yaşayan insanlarımızın varlığını mutlu edecek organizasyonlar değil, Keşan'ı artık ulusalda da tanıtılacak organizasyonlar olmalı. Yani bizim burada özel işletmeler olabilir. Özel işletmelerin içinde neler var? Az önce söylediğim gibi bir Saros Körfezi'nde bir spor kulüplerinin antrenman otelleri, bir kongre merkezinin olacağı bir çalışma organizasyonu Saros Körfezi'nde, bir ulusal yarışmalar Saros Körfezi'nde, koru dağlarımızı içinde bir yaşam merkezi, sağlıklı yaşlanmayı içine alan bir yaşam merkezi olabilir. Çünkü oksijenimiz, dağımız, ormanımız, suyumuz bu anlamda çok kıymetli. Bunların üzerinde alternatif çözümler var ama Keşan'ın yolundan, Keşan'ın 20 sene gecikmiş, 30 sene gecikmiş yolundan büyük köy aldım ben Keşan'ı. Bunlarla uğraşmaktan büyük projeleri ikinci dönemde hayallendireceğiz. Çok projelerimiz var fakat şartlar ve geleceğe hazırlık adına biz temel atma noktasında adımlar atacağız inşallah. Söyleyebiliriz bunların neler olduğunu ama şimdi bunları hayaller içine giriyor. Vatandaşımız diyor ki benim yolum bozuk. Neyin büyük işletmesi ya da büyük idealleri, vatandaşımıza bunu sindire sindire anlatmamız lazım. Trakya'nın en büyük pazar yerini bizim Keşan'da olması mümkün. Trakya'nın en büyük fuar merkezi Keşan'da olması mümkün. Trakya'nın en büyük tahıl deposu Keşan'da olması mümkün. Seralar, tarım belediyeciliği, eğitim belediyeciliği, bunların içine bizim de katılmamız lazım. Yani belediyecilik artık şehrin, yerel yönetimlerin her şeyi olmalı. Bunu çok önemsiyorum. Sağlık açısından da belediyeciliğin önemini, tarım açısından da belediyeciliğin önemini, eğitim açısından da belediyeciliğin önemini, sosyal ve kültürel olaylarda da belediyeciliğin önemi artık dünyada da çok önde, Keşan'da da çok önde. Bunu belirten çalışmaları başladık. Yeter ki bize güvensin hemşerilerim. Bunu ikinci yarıda daha da hissettireceğiz. Keşan 5 yıldızlı bir ilçe olacağına hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Bakın yerimde duramıyorum. Bu bir sevda, bu bir aşk, bu bir heyecan. Bu heyecanı ben vatandaşımla yaşıyorum. Yaşayacağım da ikinci 5 yıl müsaade alayım yeter ki önemli işlere imza atacağız.
Peki kendinize 5 yıl için 10 üzerinden bir karne notu verseniz bu kaç puan olurdu?
Şöyle 10 üzerinden karne notu vermek bana düşmez. Vatandaşıma ben karnemi bıraktım. 15-20 bin taneye yakın kitapçık hazırladık. Keşan'daki değişimin farkındayız ama 10 üzerinden 10 değil ama yakın oranlarda olduğunu düşünüyorum. Bunu 31 Mart'ta karnemizi göreceğiz. 31 Mart'ta ben umutluyum. O zaman karne notuma şahit olacaksınız. Başaracağız. 1 Nisan'da karne notumuzu vatandaşımız verecek.
Son olarak sizi izleyecek olan takipçilerimize, değerli halkımıza ve seçmeninize neler söylemek istersiniz?
Ben hep aynı şeyi söyleyeceğim, yine söyleyeceğim. Ne olur canla başla Keşan'ı iyileştirelim, geliştirelim. Keşan'ı emsal ilçelere, emsal illere, illerle yarıştıralım, markalaştıralım Keşan'ı. Keşan'ın coğrafyası çok güzel. Keşan'ı yoğun bakımdan aldık hep beraber. Hasta odasına çıkardık. Şimdi de taburcu edeceğiz ikinci 5 yılda Keşan'ı. Tarifim bu olacaksa eğer. Keşan çok güzel. Şu andaki Keşan'ın heyecanını, hızını kesmemesini istiyorum hemşerilerimin. Keşan'daki gelişimi durdurmamasını istiyorum. Kısacası maçın birinci yarısı bitti. İkinci yarısına çıkmamak olur mu? Hiç tek yarılı maç olur mu? Ad değiştirilir mi dere geçerken? Bunları hep ifade ediyorum vatandaşıma. Ama vatandaşım sağduyulu. Vatandaşım sokakta kulağıma güzel şeyler söylüyor. Biz seninle devam edeceğiz diyor. Vatandaşım müthiş duygulara sahip. Keşan'la gurur duyacaksınız demiştim. Keşan'da yaşayanlara demiştim. Keşan'da yaşamayan Keşanlılara da siz de Keşanlılığınızla gurur duyacaksınız dedim. O gurur başladı. Bu gururu yarım bırakmayın diyorum ben de hemşerilerime. Ve hemşerilerime çok güveniyorum. Onları çok seviyorum. Hep onların yanındayım. Onların hane halklarından birisiyim ben. Kaç kişi yaşıyorsa bir hane halkında 5 kişi ben 6.'yım. 4 kişi yaşıyorsa ben 5.'yim. Onların evladıyım, onların kardeşiyim, onların abisiyim, onların babası, annesi. Nesi hissediyorlarsa o kimliğime sahibim. Ben onlarla beraber yaşamayı öğrendim. Keşan'da farklı bir duyguyla belediye başkanlığı yapıyorum. İddia ediyorum, Türkiye'de benim kadar sahada olan başka bir belediye başkanı yok. Hiç mütevazi olmayacağım. Niye? Çünkü ben alan belediye başkanlıyım, saha belediye başkanıyım, makam belediye başkanı değilim. Bunu da yürekliliğimle söylemek istiyorum. Dertlendim ben Keşan için. Dertlenmeye de devam ediyorum. Son sözüm, başımı derde soksun Keşan halkı ikinci 5 yılda. Zaten birinci dönem öyle yaptılar. İkinci dönemde dertlenmeye devam.